Alınmıyor ki abi.
Nick'im Atahan lan. Dur biraz dance edeyim. Dance 2. Growtopia seni tebrik ediyorum var ya, seni tebrik ediyorum. Çok kral, 10 numara çok iyisin. Oyuna beta'yı getirdin ve sizlerle şimdi birlikte girip Atahan GT nickini tekrar alacağız ve oyun içi aktif olarak oyun içindeki oyunu daki nasıl beta'ya gireceğinizi anlatacağım. Kameramın açısını değiştirdim. Şu an Growtopia bardağının üstündesiniz. Ama ondan önce arkadaşlar, siz de hızlı bir şekilde WL ve DL satın almak istiyorsanız aşağı açıklama kısmından Shopier'den, Grow Ticaret'ten alabilirsiniz. Gizemli kutuyu öneriyorum ben her zamanki gibi, bir tane şansınızı deneyin derim. Eğer katlıyorsanız devam etmeyi kesinlikle unutmayın. Yap yapıştır bizi de alıştır hesabı. Evet, şimdi oyunumuza girdikten sonra Aybüke'nin hesabına girdim ben. Aybüke'nin bir tane yedek hesabına girdim. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar yapacağımız şeyler basit. Slash beta yazıyoruz. Şöyle gözüküyor mu şu an bakayım. Slash beta yazdıktan sonra enter'a gömüyoruz. Bunun için arkadaşlar 20 level neydi? 20 level 100 saati geçmeniz gerekiyor. Bundan sonra ben burayla girmek istiyorum. Şu an beta'dayız. Beta server activate yazıyor zaten. Yukarıda şu gördüğünüz gibi bak şurada. Şurada beta server activate falan filan filan yazıyor. Şimdi ben buraya Recep GT yazayım tekrardan. Cüneyt de oyunda bekliyor beni. Biraz anlatayım, biraz gezdireyim zaten hepinizin sonra buraya girmesini istiyorum. Bu arada arkadaşlar direkt tayfa ZA1'den 50'ye kadar gidip gazinoda katlayabilirsiniz. Yeni gazino 2 tayfada anlaşmazlıklar çıktı. Scam olayları falan oldu. En güvenilir bir şekilde tayfa ZA1'den 50'ye kadar oynayabilirsiniz. Şimdi ben bu görevimi tamamlayayım. Kameramın yerini getireyim şimdi. Şimdi evet. Burada hareket edemiyoruz. Şimdi şu kapıya bize görev verdi Growtopia. Recep GT alt çok iyi oynuyor. Şimdi şuraya bir tane blok koyacağız. Burayı kıracağız, burayı kıracağız, burayı kıracağız. Sonra CD ekliyor. Fıskiye ile bas diyor. Sonra kır diyor onu. Sonra pantolonunu giy diyor. Tamam. World exit, okey. Şimdi Atahan GT World'ünü almışlar mı? Ne diyor bu? Ah dur lan, Atahan World'üne gitsek sadece. Cüneyt Atahan World'ünü alsana. <laughs> VL'yi Atahan GT.
Abi sen hesap açacaksın.
Ha?
Hesap aç öyle al. Hesap aç. Bak sağ üst.
Tamam, önce hesap açayım.
Hesap aç.
Evet şu an name Atahan, password. Burayı çok gizli bir şeyler yapmalıyım. Şöyle kamerayla kapatayım. Çok gizli şifre yazıyorum şu an. Dur bakayım deneyeyim benim. Aa, Atahan 2 kimde? Bak bakayım Atahan 2 kimde? Atahan 2 kimde? Arkadaşlar girip kendi isminizi kesinlikle almayı unutmayın. Atahan 2 bende. Şimdi Atahan World'ünü al lan, şuraya al.
Abi sana gelecek böyle.
Ama Atahan GT'yi de almak istiyorum ben.
Ha pardon ya abi. Ha, abi yok ki.
Atahan GT'ye gel. Atahan GT'ye.
Onun için dur yeni hesap oluşturayım, onunla mı geleyim?
<laughs> Dur şimdi bende 5000 gems var.
Abi ama böyle.
5000 gems var. Buraya da bir tane WL alıp koyalım mı Cüneyt? Ne diyorsun?
Yok, alınmıyor ki.
Üf!
Alınmıyor ki abi.
Nick'im Atahan lan. Dur biraz dans edeyim. Dans 2. Dans et sen de dans et. Ne yapıyorsun oğlum ağzıma? Aa, terbiyesiz adam. Senin adın Cüneyt, benim adım Atahan. Arkadaşlar siz de kesinlikle slash beta yazarak direkt kendi isminizi nickinizi alın. Ben buraya bir tane WL almak istiyorum ya.
Alınmıyor ki abi.
Has siktir. Bu Word gidecek mi?
Yok yani kapan alacak işte. Da yan hesapla gelip alabilirim de. World Lock'lar burada untradable.
Ha. O zaman burayı alalım.
Yani o
Biz Atahan World'üne gidelim şimdi. Şimdi arkadaşlar Türk World'üne Cüneyt önceden girmiş, set mi çıktı? Bak World'lerimizin hepsi böyle neredeyse. Her tarafta savaş var. Kimse bu World'e bir şeyler koyup kıramıyor. Değil mi? Öyle bir şey.
evet. Yo ya World Lock koyan kırabiliyor da.
Bir dakika Atahan World'üne tekrar gelsene. İnsanlara şu pazar mantığını anlatalım. Bir şu an mağazada neler var. Çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 5006 gems'im var. Sadece Cream Wave satılıyor. Bir tane bundan satın alıyorum.
Yok abi ondan alma. Direkt envanter al. Player items'tan.
Envanter mi alayım?
Aynen bir sürü yani 1700 gems isteyene kadar al işte.
Ha, hepsini şey alayım. Okey.
Yok bütün gemslerle değil.
Şimdi
Bütün gemslerle değil.
1700 isteyene kadar diyorsun. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Aynen.
1000'liği de alacağım o zaman. Benim şu anki hesabımdan daha çok envanterim oldu. Kalanla da şey mi alıyorum?
Aynen.
Cirim cebe.
Aynen. Bir 20-30 tane alsan yeter galiba. Ya da daha çok.
Burayı hızlandıracağım arkadaşlar siz yorulmayın diye. Kim geldi lan World'e?
Abi Jenny
Go Batlet CS.
<laughs> bunlar çalışmıyor.
Aha her yere polis çağırdım. <laughs> Ben bayağı aldım ya. Bence bayağı yeter bu.
Tamam.
Fast, ben seninle savaş yapma. Dur ben bu adamla savaş yapalım. Battle vs John. Aha kim level atladı lan? Kemal Hane.
Türk müsün lan? Türk müsün? Ha, Türk birisiyle mi tanışıyoruz? Kemalhane. Atahan sen misin? Evet. Videodayım. Bence. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Oyundaki kim? Ben de yedim. Lol. Valla neyse sana açıklama yapmak zorunda değilim. Üf, bekle bak, savaş gel. Savaş gel. Gel savaş gel. Atahan kesinlikle videoda dans eder. Ya çok komik. Sen savaş gel. Card battle. Card battle. Card battle. Ya ben seninle savaşayım Cüneyt, gel ya. Savaş, dur şuraya geçeyim. Card battle. Let's fight.
Biraz uzak olmak yoksa kabul et.
Uzağız şu an. Ben bir tane şunları. Benim ağzıma tükürme, tamam mı? Waiting for appointed. Neyi bekliyorum?
Ben seçeceğim. Benim seçmemi bekle.
Zahmet edip seçer misin Cüneyt? Teşekkür ederim. Bu ne lan? Tamam, savaşalım hadi. Hadi bekliyorum seni. Bekliyorum seni. Hadi biraz savaşalım ha.
Bir saniye.
Aa, savaşalım ha Cüneyt.
Abi bir sıkıntı oldu, gel başka yerde.
Bir sıkıntı oldu.
Burada çalışma.
Olur tabii, olur tabii. Gel lan buraya. Suratına yumruk atacağım. Gel buraya. Şimdi şey World'üne gidelim.
Tamam dur bir.
Türkiye. Türkiye. Türkiye World'ü kimde?
Baba.
Babada. Baba kim lan? Arkadaşlar baba diye birisi almış. Gel kapışalım Cüneyt şurada. Hadi gel. Card battle. Let's fight. Dön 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 dön. Dön. Battle. Biraz hızlı ol lan. Suratına yumruk atmak istiyorum Cüneyt. Beta'da ilk kavgayı gerçekleştiriyoruz. Beta'daki ilk kavga Begin fight. Evet. Tış, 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 tış. Aa! Cüneyt'i öldüreceğiz şimdi arkadaşlar. Ne? Cüneyt senin ağzını vurur. Ben mi öldüm? Atahan yüz.
Evet. <laughs>
Ben öldüm ne? Cüneyt defeated Atahan. Çocuk seni döverim ha. Biz bunları niye kırıyoruz lan? Adam World'ü açık mı yapmış?
Aynen. Hadi farm yapalım.
Baba. Ben Atahan. Selam söyle videoya. Donunu giy mahrem.
Yok ki. Gel son bir kez daha savaşalım seninle.
Tamam.
Son bir kez daha savaşalım arkadaşlar. Hemen şey yapayım. Videoyu yükledikten sonra hepiniz beta'ya girin. Kendi isimlerinizi alın. Şey olsun sonra. Eğleniriz. Beta'da takılmacalar.
Diyor abi.
Gel şuraya. Lan ilk defa atan niki benim lan. Battle Cards. Battle Cards. Bir dakika lan, ne oluyor? Dın dın. Dın dın. Dunk. Bu sefer biraz hızlı saldıracağım sana. Pış. Lan niye Frozen atıyorsun? Evet, 6 canı kaldı. Şa! Cüneyt'in 5 canı kaldı. Atahan çok sinirli. Atahan kendisine can basmak istedi. Güç kuşandım. Bir tane yumruk Atahan'dan. Bir tane daha. Kroşa bir tane daha yumruk Cüneyt'e. Bir tane alev atmak istedi. Bir tane de vurdu. Bir canım var. Yumrukla öldürüyorum seni. 3, 2, 1. Öldün, çık. Ne? Öl lan. Şerefsiz. Ölsene oğlum. Lan niye ölmüyorsun?
Hile yapıyorum.
Atahan defeated Cüneyt. Benden iyisi yok. Hadi bakayım.
Öyle.
Hadi bakayım. Şunlar World'üne biraz şey basar. Gel bakayım şurada dans ederek videoyu bitirelim. Ha, şurada biraz açıklık var. Gel. Dance 2. Arkadaşlar şöyle kafamı da yana getireyim. Biraz da büyüteyim biraz kendimi ya. Arkadaşlar siz de slash beta yazarak eğer 20 level ve 100 saat oyunu geçtiyseniz girip kendi nickinizi alabilirsiniz ve beta'ya hazırlık yapmış olursunuz. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı, aşağı açıklama kısmından abone olmayı ve Shopier'den ve Tayfa Za 1'den gazino oynamayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakın arkadaşlar şurada çıkan videoya tıklayarak bir önceki videoyu, şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Cüneyt gel, burnunu karıştıracağım. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Allah'a emanet. Görüşmek üzere.